Gaziantep'te yaşayan 41 yaşındaki 4 çocuk babası Sabri Özhançer, iddiaya göre bir yıl önce belindeki ağrılar nedeniyle alternatif bir tedavi arayışına girdi. Özhançer, sosyal medyada kendisini terapist olarak tanıtan bir kişiyle iletişime geçti.
Instagram'da, sosyal medyada gezerken karşıma isimli şahsın aradım telefonla. Dedi durma yanıma gel dedi. Gittim yanına. Dedi belinde dedi 3 tane fıtık var dedi. Birisi patlamış dedi. Sen dedi biraz elden geçireceğiz dedi.
İddiaya göre söz konusu kişi Özhançer'e belinde 3 fıtık bulunduğunu, bunlardan birinin patladığını söyledi. Uygulanan tedavide hastanın boynuna kemer takılarak yukarı doğru çekildi. Ardından sedyeye yatırılarak pantolonunun üzerinden her iki bacağına dörder adet olmak üzere toplam 8 iğne yapıldı.
Boynuma kemer taktı, çekti. Daha sonra kot pantolon üzeri, kalın kot pantolon üzeri 8 tane enjeksiyon vurdu. Yani hızlı bir şekilde damara bakmaksızın enjeksiyon vurdu. Daha sonra beni ayağımdan bir makine gibi bir şeye geçirerek ayaküstü ters çevirerek astı. Eve geldim, bir gün sonra ayakta kızarıklık başladı. Kendisine yazdım. Dedim hocam ayakta kızarıklık başladı. Dedi bir ortopediye görünün dedi. Ortopediye üniversiteye gittik. Film çekildi. Filmde kemik olduğu için bir şey çıkmadı. Yeniden ilaç inne yazıp gönderdiler. Bir daha gittik, yine inne, ilaç yazıp gönderdiler. İlgilenmediler. Tekrar gittim, zorladım. Dedim bu ayak kızarıklık var dedim. Film çekildi. Kan tahlili alındı. Kan tahlilinde dedi enfeksiyon var dedi ayağında. Dedim hocam ayakta yine ilaç yazıp beni gönderecek. Dedim hocam ayak kızarıyor, morarıyor.
Tedaviden bir gün sonra ayağında kızarıklık ve ağrı başlayan Özhançer, yürüyemez hale gelince Gaziantep Üniversitesi Hastanesi'ne başvurdu. Burada yapılan ilk muayene sonrası ilaç verilerek evine gönderilen Özhançer, şikayetleri artınca tekrar hastaneye başvurdu.
Beni hesaba almadı, gönderdiler. Tekrar sabah gittim aynı üniversiteye, daha ağrılar şiddetli olmaya başladı. Yani bağlanacak şekilde hoplaya hoplaya düşüyordum. Çok bağırıyordum yani sızı çok oldu. Renkli röntgen çekildi. Başka bir doktora gittim. Renkli röntgende 3 tane atar damarım tıkalı olduğu gözüktü. Bana dedi ki ne 3 tane atar damarın tıkalı. Anjiyo yapacağız dedi. 2 kez ameliyat olacaksın. Olmaz dedi, ayağını dizden keseceğiz dedi. Tabii ben bunu kabul etmedim kesilmeyi.
Ardından tekrar yapılan tetkiklerde sol bacağındaki 3 atar damarın tıkalı olduğu tespit edildi ve anjiyo kararı alındı. Özhançer, Gaziantep Üniversitesi Hastanesi'nde gerçekleştirilen anjiyo sırasında işlemin doktor tarafından değil, onun yönlendirmesiyle asistanlar tarafından gerçekleştirildiğini ve bu esnada damarlarının zedelendiğini iddia etti.
Ameliyata girdik. 2 tane asistan girdi. Doçent doktor.
Bizimkilere ben gireceğim demiş. Yalnız kendisi girmedi. Öğrencileri ve asistan girdi, iki kişi. Tam da 8 mesai saatine yakındı. Arkadaşları sıkıştırıyor. Hadi gidelim diyor. İki tane daha şey yapalım diyor. Sanki soba pacası temizler gibi damarıma böyle zedelediler bütün. Çıktık, sabah yine ameliyat aldı. Yeniden açılmadı. Ama kendisi doktorla telefonla görüşüyorlar. Hocam diyorlar şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Telefonla irtibat kurdu asistanlar. Kendisi girse belki de bu ayağım bu hale gelmezdi. Tek isteğim devlet büyüklerimizden bunların cezasını vermelerini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bir de